yirmi dörtten iyi günler diliyoruz sayın seyirciler. Kahve molasına hoş geldiniz. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Ben Beyza Hakan. Güzel bir haberle başlıyoruz bugün kahve molasına. İhracattan bir rekor daha geldi. Şubat ayı dış ticaret verilerini açıklayan Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, ihracatın bu dönemde yüzde dokuz nokta altılık artışla on altı milyar dolara aştığını belirtti. Böylece tüm zamanların en yüksek Şubat ayı ihracat rakamı kayıtlara geçti. İhra-, İthalatta da artış görülen Şubat ayında dış ticaret açığı ise yüzde on beş nokta üç oranında azaldı.
Şubat ayında da ihracatımız başarı grafiğini artırarak sürdürmüştür. Yüzde dokuz onda altı artışla on altı milyar on iki milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Böylelikle e, bugüne kadar Şubat ayında on beş milyar dolar ihracat bile yakalanmamışken biz on altı milyar doları da aşarak tüm zamanların en yüksek Şubat ayı ihracat rakamını yakaladık. İlk iki ay itibariyle dış ticaret açığımızda da yüzde on beş nokta üçlük bir azalma söz konusudur. Şubat ayında ithalatımız geçen senenin aynı dönemine göre yüzde dokuz onda sekiz artarak on dokuz milyar üç yüz yetmiş iki milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Şubat ayı dış ticaret açığımız üç milyar üç yüz altmış milyon dolar olarak gerçekleşmiş bulunmakta. İhracatın ithalatı karşılama oranı Şubat ayında yüzde seksen iki nokta yedi olurken yılın ilk iki ayı itibariyle karşılama oranı geçen yıl aynı dönemde yüzde yetmiş dokuz buçuktan yüzde seksen iki nokta dokuza yükselmiş bulunmakta. Altın hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı Şubat ayında yüzde seksen altı nokta dört, Ocak-Şubat döneminde ise yüzde seksen altı nokta sekiz olarak gerçekleşmiş bulunmakta.
iki bin yirmi yılı büyüme rakamlarını değerlendiren Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, büyümeye sanayi sektörünün verdiği katkıya dikkat çekti. Bakan Varank sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye'nin imalat sanayi öncülüğünde üreterek büyümeye devam ettiğini vurguladı. İmalat sanayinin dördüncü çeyrekte yüzde on nokta beşlik büyümeyle gayri safi yurt içi hasılaya en çok katkı sağlayan sektör olduğunu belirtti. Üretimdeki artışın istihdama yansımasına da dikkat çeken Varank, yine aynı dönemde makine ve teçhizat yatırımlarında yüzde otuz sekiz nokta yedilik güçlü bir artış gerçekleştiğini belirtti.
Bu durum imalat sanayinin önümüzdeki dönemde büyümeye devam edeceğinin göstergesi dedi. Teşvik ve desteklerimizin karşılığını görmek bizleri mutlu ediyor ifadelerini kullandı. Yıla hızlı başlayan otomotiv sektöründe yükseliş seyri sürüyor. Şubat ayında da satışlarda artış görüldü. Otomotiv Distribütörleri Derneği verilerine göre otomobil satışları bu dönemde yüzde on sekiz nokta altı oranında arttı ve kırk dört bin yedi yüz kırk dokuz adet oldu. Hafif ticari araç pazarı da yüzde kırk altı nokta dört büyüyerek on üç bin yedi yüz elli beş adede ulaştı. Türkiye Otomobil ve Hafif Ticari Araç Toplam Pazarı ise iki bin yirmi birin ikinci ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi dört nokta iki oranında artış kaydetti. Böylece elli sekiz bin beş yüz dört olarak gerçekleşti. on yıllık ortalamalara bakıldığında da Şubat ayının pozitif sonuçlara sahne olduğu görüldü. Buna göre otomobil ve hafif ticari araç pazarı on yıllık Şubat performansına göre ortalama yüzde yirmi yedi nokta dokuz artış kaydetti. Peki rakamlarda son durum ne? Hızla göz atalım, ardından üzerine konuşacağız değerli izleyiciler. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi bin beş yüz yirmi dokuz seviyesinden işlem görüyor. Kurlar tarafına bakıyoruz. Dolar yedi otuz dört yetmiş dokuzdan işlem görüyor. Avronun da sekiz seksen iki doksan ikiden işlem gördüğünü söyleyelim. Hafif bir yükseliş var avroda. Altın cephesinde durum, gram altın dört yüz altı lira elli iki kuruş, yüzde sıfır nokta elli yedilik yükseliş var. Çeyrek altın altı yüz altmış dört lira. Onsa düşüş görüyoruz. bin yedi yüz yirmi bir dolardan işlem görüyor altının onsu. Ve petrolde de düşüş var. Petrolde eksi de Brent'in varili altmış üç nokta otuz altı dolardan işlem görürken faiz tablosuna bakalım. Tahvil yüzde on beş nokta sıfır sekiz, sabit repo yüzde on bir nokta altmış bir. Rakamları aktardık. Şimdi üzerine konuşacağız piyasalardaki son durumu. Gedik Yatırım, Yatırım Danışmanlığı Müdürü Sayın Üzeyir Doğan karşımızda. Hoş geldiniz Üzeyir Bey, merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Üzeyir Bey, şimdi içeride piyasalarda hangi başlıklar öne çıkıyor? Bu tabii şu açıdan merak ediliyor. Normalleşme adımları nasıl karşılandı?
Açıkçası normalleşme adımlarına yönelik beklentiler zaten mevcuttu. Belli oranda e, gevşemeler gelebileceğine yönelik.
e, beklentiyi piyasalar e, öncesinden biliyordu ve tahmin ediyordu. Bu açıdan e, çok büyük bir sürprizle karşılaşıldığı kanaatinde değilim. E, diğer taraftan elbette ekonomilerin normale dönüyor olması piyasalar tarafından orta vadeli bakış açısını destekleyecek bir unsur. Yani bu nedenle bugünkü fiyatlamada e, dünkü e, gelişmelerin etkisi ne derseniz bence oldukça sınırlı ama orta vade için hem öncesinde başlayan fiyatlama hem de sonrası için ekonomide de normale dönüş e, çağrıları ya da adımları e, piyasayı desteklemeye devam ediyor. Onu söyleyebilirim. E, kısa vade için bizim gündemimizde ne var derseniz işte dün açıklanan büyüme rakamları vardı ve yarın açıklanacak da enflasyon rakamları var. E, büyüme rakamları geçmişe dönük bir veri. Yani Ekim, Kasım, Aralık dönemini ifade ediyor ve üzerinden iki ay geçti. E, geriden gelen bir veri. O nedenle piyasa fiyatlaması oldukça sınırlı oluyor. Dün beklentilerin altında kalan bir rakam gördük ama diğer taraftan da artıda kapatan iki tane ülkeden biriyiz iki bin yirmi yılını. Oldukça zor geçen bir yılda ekonomimiz e, sınırlı da olsa büyümeyle e, tamamlayabildi. Bu pozitif taraf. Ama elbette e, tek başına değerlendirmemek gerekiyor rakamları. Yani büyüme tarafında evet pozitif taraftayız ama bu büyümenin yan etkilerini de görmüş olduk. Özellikle fiyat istikrarı hedefinden uzaklaşılması, e, son dönemde cari açıkta yeniden artış gibi e, yan etkilerini de hissettik. E, ve bunlarla şu anda mücadele etmek e, durumundayız. Ama e, zor koşullar altında olan bir yılda dahi e, bir miktar toparlanmanın olması, özellikle yılın ikinci yarısında e, yatırım harcamalarını makine tesisat tarafından hareketlenmiş olması da e, bunun pozitif tarafı. E, önemli olan e, diğer veri ise bizim tarafta dediğim gibi yarın açıklanacak olan enflasyon rakamları. E, son üç aydır e, açıklanan rakamlar piyasa beklentilerinin üzerinde geliyor. E, bu ay hem kurdaki hareketleri göz önünde bulundurduğumuzda, yani daha önceki aylarda Merkez Bankası'nın biraz daha rahattı, kur aşağı yönlü hareket ediyordu. O nedenle e, geçtiğimiz ay örneğin bir faiz arttırımına ihtiyaç duyulmadı ama geldiğimiz noktada hem kurdaki yukarı yönlü hareketler e, hem de e, Şubat ayı enflasyonunun da önceki üç ay olduğu gibi yine beklentileri aş- aşması e, Merkez Bankası'nı bir e, faiz arttırma yeniden itebilir diye düşünüyorum. Bu çerçevede e, açıklanacak enflasyon rakamı önemli. Piyasada yaklaşık yüzde sıfır virgül yedi civarında bir e, aylık e, tüfe rakam açıklanması bekleniyor. Bizim beklentimiz normal şartlarda biraz daha piyasanın altında sıfır elliler civarında ama riskin yukarı yönlü olduğunun farkındayız. Onu da ifade etmekte fayda var. Eğer e, piyasa beklentilerinin e, genel ortalamasının üzerinde bir enflasyon rakamı görecek olursak, dediğim gibi piyasada Mart ayına ilişkin e, faiz artışı beklentisi e, biraz daha şekillenebilir. Bu açıdan da e, önemli bir karar olacak bizim piyasalarımızda. Hem kurların seyri hem borsanın seyri için e, belirleyici bir rakam olacak enflasyon rakamları.
Üzeyir Bey, şimdi özellikle küçük yatırımcının merak ettiği konu altın fiyatları. O cephede beklentiler ne?
Altın tarafında son dönemde ciddi bir düzeltme yaşadık. Bunun temel sebebi de Amerika'da faizlerin yükseliyor olması. Altınla Amerikan faizleri ve doların değeri arasında ters korelasyon vardır. Yani Amerika'da faizler yukarı gidiyorsa, yani görece olarak dolar da değerleniyorsa altın fiyatlarında aşağı yönlü bir hareket görürüz. Eğer faizlerde aşağı yönlü hareket oluşursa da bunun da altın fiyatlarını yükselttiğini görürüz. Son zamanlarda altın fiyatlarında, daha doğrusu Amerikan faizlerinde yaşanan hızlı yukarı yönlü hareketler ve geçtiğimiz hafta bu bir kırktan bir altmışa kadar olan hareket altın fiyatlarını baskıladı. Aslında Amerika'daki faizlerin yükselişi de yeni bir durum değil. E, hatırlanacak olursa geçtiğimiz yılın ortalarında gibi Amerika'da on yıllıklar e, sıfır elliler civarındaydı faizler e, ve, ve hafta başına kadar kadar yükselmişti. Aslında bu döneme baktığınızda da altın fiyatları o iki bin doların üzerindeki zirvelerini tekrar test edemedi. Oraları geçemedi ve hafif aşağı hareketleri izledik. Geçtiğimiz hafta altındaki faizlerdeki ani sert yükseliş altın fiyatlarında da bir düzeltme getirdi. Ama ben bunun çok uzun soluklu olacağı kanaatte değilim düşüşün. E, sebebi de şu: eğer faizler yükseliyorsa bunun temel peşinde arkasındaki varsayım enflasyonun geleceği ve kalıcı olabileceği yönündeki beklenti Amerika tarafında. Eğer bu gerçekleşirse zaten enflasyondan korunma aracı olarak altın tekrar ön plana çıkabilir. Ama diğer taraftan eğer piyasa yanlış bir fiyatlamadaysa durduğu geçici e, kalacağı kanaatinde, o zaman da faizlerin tekrar geri çekildiğini görüyor olacağız. Bu da yine e, altın fiyatlarında yükseliş getirebilecek bir unsur. Ben bu kadar e, bol likitlerin olduğu bir atmosferde e, altın fiyatlarının kalıcı bir düşüşünü açıkçası beklemiyorum. E, ve bu bölgeler e, hemen hemen bin yedi yüz bin altı yüz seksen aşağıda önemli destek noktaları, o bölgelerin de e, güçlü destek olarak çalışacağını ve buralardan ons fiyatında bir tepki gelebileceği kanaatindeyim. Gram T L tarafında da dolar T L kurunun etkisi elbette e, önemli. E, çünkü iki çarpan var orada. Biri ons fiyatı, biri de dolar T L kuru. Dolar T L tarafında da e, son zamanlardaki geri çekilmelerin artık e, yavaş yavaş e, dip noktalarına geldiğini gördük. Yani yedi liranın altındaki fiyatlar çok kabul edilmedi. Ama çok agresif yukarı yönlü hareketlerde beklemiyorum. O nedenle gram T L fiyatının da onsa bağımlı hareket edeceği kanaatindeyim ve dolar T L'den hafif de olsa yukarı yönlü destek bulabileceğini düşünüyorum. Bu çerçevede e, ons altın ve gram T L'de benzer yönde hareketi ve bir miktar e, yukarı yönlü hareket e, görülebileceği kanaatindeyim.
Teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü Sayın Üzeyir Doğan, görüşmek dileğiyle, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir haber turu şimdi.
Uluslararası Ödemeler Bankası'ndan uyarı var. Banka hazırladığı raporda şirketlere verilen desteklerin sona ermesiyle birlikte iflasların artacağına dikkat çekti. Böylece pandemi kaynaklı küresel kredi kayıplarının ise bir trilyon doları bulabileceği belirtildi. A B D merkezli bankacılık devi Citi, Bitcoin ile ilgili yeni bir rapor yayımladı. Bitcoin'in kritik bir eşikte olduğuna işaret edilen raporda kripto para biriminin ya uluslararası ticaret için tercih edilir hale geleceği ya da spekülatif bir içten yıkım yaşayacağı vurgulandı. Beyaz eşyada yeni dönem başladı. Avrupa Birliği ülkelerindeki beyaz eşyanın enerji verimliliğini ortaya koyan sınıf etiketlerinin daha anlaşılır bir biçimde yeniden belirlenmesini sağlayacak düzenleme bugün yürürlüğe girdi. Buna göre enerji tüketimlerini gösteren A, A plus gibi sınıflandırmalar kaldırıldı ve A'dan G'ye yeni bir sisteme geçildi. Pandemiyle mücadelede uygulanan kısıtlamalar sonucu ekonomik aktivite yavaşlayınca karbon emisyonları geçen yıl iki milyar ton azaldı. Böylece İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük düşüş kayıtlara geçti. Ancak küresel ekonomide toparlanmanın başlamasıyla birlikte yeniden alarm zilleri çalmaya başladı. iki bin yirminin Aralık ayında karbon emisyonları iki bin on dokuzun aynı dönemine oranla yüzde iki yükseldi.
Borsa Ligi'nin Şubat şampiyonu Galatasaray oldu. yüzde on altı nokta dört oranında yatırımcısına kazandırdı. Sarı Kırmızılıları Trabzonspor takip etti.
Borsa İstanbul'da spor endeksi Şubat ayında yüzde beş virgül beş oranında değer kaybetti. Dört büyüklerin borçlarındaki artışa işaret eden analistler zarar açıklamalarının hisseler üzerinde baskı oluşturduğuna dikkat çekti. Ancak işlem gören dört spor şirketinin ikisi bu dönemde yatırımcısını sevindirdi. Borsa Ligi'nde yılın ikinci ayında şampiyonsa Galatasaray oldu. Yatırımcısına en fazla kazandıran futbol kulübünün hisseleri Şubat'ta yüzde on altı virgül dört oranında artış kaydetti. Sarı Kırmızılıları Trabzonspor takip etti. Bu dönemde yatırımcısına yüzde sıfır virgül sekiz kazandırdı. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın hisselerinde ise Şubat'ta kayıp yaşandı. Fenerbahçe yüzde yirmi iki virgül yedi ile yatırımcısına en fazla kaybettiren spor şirketi oldu. Beşiktaş hisseleri de Şubat'ta yüzde iki virgül dokuz oranında azaldı. Spor şirketlerinin iki aylık performanslarına bakıldığında da en fazla kazandıran yüzde beş virgül dört ile Galatasaray olduğu görüldü. Söz konusu dönemde Trabzonspor'un hisseleri yüzde bir virgül altı artarken Fenerbahçe yüzde sıfır virgül yedi, Beşiktaş'ta yüzde bir buçuk kaybettirdi. Borsa İstanbul'da en fazla piyasa değerine sahip spor şirketi ise Fenerbahçe oldu. Şubat ayını iki nokta dokuz milyar lira piyasa değeriyle tamamlayan Fenerbahçe'yi iki nokta üç milyar lira piyasa değeriyle Galatasaray, bir nokta iki milyar lirayla Trabzonspor, dokuz yüz elli beş nokta iki milyon lira piyasa değeriyle de Beşiktaş izledi.
Ve bu haberle kahve molasını noktalıyoruz sayın seyirciler. Yayınımız Selin Aslan'ın sunacağı moderatör kuşağı ile devam edecek. Yarın aynı saatte bekleriz.